Merhaba sevgili akrepler. Maddi konularla ilgili derin düşünceler tüm gün boyunca zihninizi meşgul edebilir. Bazı noktalarla ilgili karar veremeyebilirsiniz. Takıldığınız yerde destek isteyin. Size yardım etmeye hazır kişiler çok yakınınızda. Bugün 11 Şubat 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Derin ve yoğun duygularla baş etmemiz biraz zor olabilir. Bir yandan günlük olaylara kararlı ve hırslı yaklaşabiliriz, bir yandan da kuşku ve güvensizlik hissedebiliriz. Sezgilerimiz güçlü olacağı için yol gösterebilir. Akşam saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le kare, Balık Burcu'ndaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Yakınlarımızdan ve ailemizden duygusal beklentilerimiz artabilir. Şüphe, inat ve gurur gibi zararlı duygulardan arınıp maneviyat, sevgi, şefkate yönelirsek denge ve huzuru bulabiliriz. 21 Ocak'tan bu yana retro harekette olan Merkür bugün Kova burcunun bir derecesinde duracak. Merkür 12 Şubat'tan itibaren ileri harekete geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz